DMD hastası olan gencin doğum gününde polislerden sürpriz ziyaret. Hatay Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube Müdürlüğü'nde görevli motosikletli polisler, DMD hastası olan Ali Bağdadi'nin bulunduğu yere giderek doğum gününü kutladı.
Üfleyebilecek mi anneciğim? Yapabilirsin. Dur şey arkaya doğru.
Polisleri çok seven Ali Bağdadi'nin özel isteği Hatay Emniyetine ulaştı. Motosikletli polisler Ali'nin özel gününde pasta alarak doğum gününü kutlayıp yine DMD hastası olan kardeşi Emre Bağdadi'ye de polis kepi hediye ettiler.
Masaya alkışla. Üfleyebilecek mi anneciğim? Yapabilirsin. Dur şey arkaya doğru onları şöyle yapsa. Onlara çünkü.
Dilek tutuyor mu? İyi ki doğdun Ali.
Mutlu yıllar sana oğlum.
Mutlu yıllar sana.
Polisleri karşısında gören Ali ve Emre Bağdadi'nin mutlulukları görülmeye değerdi.